Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir videoda daha karşınızdayım. Ben Teknobu. Bugün Five Nights Freddy 2'ye devam ediyoruz. Yani FNAF'ın ikinci oyunu aslında. Birinci oyunu çekmedim. Yani aslında birinci oyun basit. İkinci oyunu direkt oynayasım geldi. Burada oyun biraz daha zor. Zaten size göstereceğim. Burada toplamda 10 tane animatronik var. <clears throat> Tabi bunu oynamayacağım. Gece birden başlayacağım. Evet. Başladı. Gece bir rahat. O yüzden fazla sıkıntı çekmeyiz. Daha müzik kutusu harekete geçmedi. Bizim eski animatronikler burada. Şu Bonnie aşırı korkunç görünüyor bu arada. Arkadaşlar videom hoşunuza giderse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan Ultimate Custom Night oynamayı düşünüyorum. Ya UCN'yi. Bakalım başka istediğiniz FNAF oyunları varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha kimse harekete geçmedi. Daha kutu bile harekete geçmedi. Hala dolu. Şu balon boy da sıkıntı. Bizim diğer animatronikler. Gün geçtikçe oyun zaten zorlaşacak. Kutu harekete geçmiş. Ama şu anda yavaş. Hatta bayağı yavaş. Normalde çok hızlı. Bonnie harekete geçmiş. Toy Bonnie. Asıl Bonnie burada. Asıl orijinali burada. Komple siyah. Toy Chica da harekete geçti. Burada aman feryat. O buraya gelsin var ya. Üf, çok sıkıntı olur. Da buraya gelecek gibi ya. Sanki defol git. Herif yattı Oraya. Freddy de harekete geçti. Şu anda kimse kalmadı orada. Oğlum bu orada yattı. Defol git lan. Hala burada. Bunlarda hareketlilik yok. Burada da hareketlilik yok. Ventler sağlam. Bonnie yer değiştirmiş. Herif orada kendine takıldı ha. Bozmamız yok mu? İlk gün çok basitti zaten. Yani gözüm kapalı bile oynardım. Şimdi birazdan gözü kapalı bizi zaten havada şey yapacaklar. Havada karada şey yapacaklar. Sikecekler. İlk gün zaten her zaman basit olur. Oyun biraz daha zor olacak şimdi. Foxy sıkıntı abi. Foxy harekete geçti mi aşırı problem. Hani maske taksan da yakalıyor. Evet, şu anda bir hareketlilik yok hala. Bunlardan biri harekete geçer büyük ihtimalle. Çünkü ilk bu tayfa harekete geçti. Bu sefer karşı tayfa harekete geçer. Bence bunların birbirleriyle savaşmaları lazım. Benle değil. Hani bunlar eski, bunlar yeni. Eskilerin yenilerle kapışması lazım. Siz benim yerime nasıl geçersiniz diye. Ama işte gelip bir tane güvenlik beni öldürüyorlar. Hani başka adam mı kalmadı abi? Çok fena harekete geçiyor birileri. Bu buraya geldi. Buradan çıkmış. Bunun gözü vardı. Nerede o? Buraya geldi. Aha, Foxy geldi. Tamam, Foxy gitti.
Balon Boy da harekete geçmiş. Bu da burada. Bu buraya gelmiş. Oğlum şu geliyor. Ondan nasıl kurtulacağız? İyice yaklaşıyorlar bu arada. Öldüm ben bu arada. Ben kesin öldüm bu arada. Abi aşırı yaklaştı şu diğeri ya. Gitmiyor da. Kafayı yersin. Gün bitsin, öleceğiz yoksa. Aha geldi. Sanki defol git. Aha gitti. Daha ikinci geceden bu kadar zorlanıyorsak. Ah. Bu diğer günlerde havada karada yerler bunlar. Zor da o pembe olan geliyor, onu nasıl gönderiyoruz bilmiyorum. Bu ne abi? Neredeyiz biz? Oğlum bu ilk oyun değil mi bu? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bunlar niye öyle bana bakıyor? Kötü bakıyorlar ha. Ne oluyor oğlum? Çok değişik. Üçüncü güne geldik. Artık işin rengi kaç? İşin rengi değişti hocam. Niye böyle bir işte çalışırsın ki hani? Durduk yere hani burada çalışmak için sana en baba 500 bin dolar teklif etmiş olmaları lazım. Diğer türlü böyle bir yerde çalışılmaz zaten. Şuna bak. Hani zaten şu tipleri görmek yeter hani. Daha şunları bahsetmiyorum bile. Foxy daha harekete geçti bile. Defol git.
Şu müzik kutusu olmasa ya çok rahat geçerim de. Şuna basmakla uğraşıyoruz işte. Orospu evladı balon boy geliyor ya. Bonnie de harekete geçmiş. Bu da harekete geçiyor yavaş yavaş. Bayağı yaklaştılar. Tiplere bak Allah aşkına. Bonnie gelir mi ki bilmiyorum ki ya. Geliyor valla. Bir gözünü seveyim gelme sen ya. Sen gelme ya. Tipe bak ya, kafaya bak. Herif zaten kafadan. Defol git lütfen. Chica harekete geçmiş. Yaklaştı epeyce. Geldi. Lütfen ölmemiş ol. Tamam, atlattık. Bu burada, bu buraya gitti. Bu burada. Freddy bunlar harekette değil. Güzel, onlar gelmesin zaten. Bir de onlarla uğraşamam. Hepsi bir gece geliyor. Diğeri bu sefer gelmiyor. Saat 4 az kaldı. 6'da sıfırlanıyor oyun. Yani bitiyor 6 saat 6'da. Bu hala burada. Bunun da kolları yok. Tipe bak ya. Hani şunu baksana abi bu. Bu zaten gece rüyana girse yeter, daha altına sıçarsın. Freddy de harekete geçti. Balon Boy da geliyor. Bu burada, bu burada. Bu iki dallama da burada. Hadi saat 6 olsun. Vent'ten sesler geliyor. İşte bu.
Ay ay. Gene bir şeyler oluyor. Gene aynı yer. Bu sefer bana bakıyor bu. Bu ne abi? Bu da bana bakıyor ama böyle bir ters bakıyorlar. Abo. Freddy de geldi. Lan niye bana sikecek gibi bakıyorlar? Abi ben de sizdenim. Çok tiz bir sesi var ya. İğrenç. Evet. Telefon konuşmasını geçiyorum direkt. Daha dakika bir gol bir. Buraya geldi. Sıkıntı olacak. Oha, buraya gitmiş bile. Yavaş ol biraz köpek. Bonnie harekette. Foxy geldi. Bu diğer eleman nasıl gidiyor? Buna maske mi takmamız gerekiyor? Anlamadım ki. Yoksa bu da ışıkla gidiyor mu? Onun pek ışıkla gideceğini sanmıyorum. Abi ilk oyun böyle değildi ya. Vallahi gir içeride kapını kapat. Kendine çay kahve iç anasını satayım. Oha. Foxy hareket mi etmiş? Harbi hareket etmiş ha. Oğlum her bir yerden geliyorlar adamlar. Ananı sikeyim. Hepsi geliyor. Ve saat daha 3.
Bu arada Foxy her seferinde daha fazla yaklaşıyor. Öldüm ki. Oyun gitti. Aha ölmemişim vallahi. Ölmedik de balon boy gelirse sıkıntı. Ya aynı zamanda müzik kutusuna da basmaya çalışıyorum. Foxy geldi. Foxy her seferinde daha fazla yaklaşmıyor mu sizce de? Bonnie orada takıldı kaldı. Ananı avradını. Oyun bu sefer harbiden gitti. Yok gitmedi. Hala bizde. Hadi bir saat 6 olsun artık ya. Geliyor baş belaları. Foxy bu sefer... Ah, tamamdır. Yani biraz daha uzasa o Foxy bizi parçalardı. Gene bu sefer kukla var. Niye beni takip ediyor? Ne ayak lan bu? O. Şu sesler ya sağır ediyor beni. Sağır. Gün 5. En baba gecelerden biri. Geç. Şu müzik kutusu keşke kendi kendine bassa ya. Baksanıza artık çok hızlı gidiyor. Daha yeni oyuna başladık. Bismillah ya. Bonnie harekete geçmiş. Balon Boy yaklaştı. Balon Boy gitti. Bu burada. Chica kenardan geliyor. Sadece Chica gelse iyi.
Dört bir yandan geliyorlar. Oğlum gitmedin mi sen hala? Her taraftan geliyorlar. Oğlum her yerden geliyorlar ha. Foxy gözünü seveyim, siktir git, öleceğiz yoksa. Allah aşkına git. Lan git. Balon boyaya yakalanırsak zaten Foxy bizi her türlü alır. Öldüm ki. Bu sefer ölmüş olabilir miyim? Bu sefer acımadı vallahi. Lan 6. gece ne alaka? 5'i bitiremedim ben. 6'yı nasıl bitireceğim? 6'ya girdi yanlışlıkla. Yani 6'yı bitirip 5'i bitiremiyorsak o zaman ben kendi... Foxy harekete geçti. Dakika bir, gol bir. Gitti mi la? Aa, müzik kutusu ne kadar hızlı şey oluyor. Oğlum yaklaşıyor lan Foxy. Orospu çocuğuna bak. 10 saniye adam bırakıyor zaten uçuyor buraya. Müzik kutusu bayağı hızlı gidiyor artık. Buraya gelmiş. Yani sen aynı anda maskeyi takıp aynı anda fener tutamaz mısın abi? Böyle saçma şey mi olur? Böyle bir şey beni kovalasa ben ikisini aynı anda yaparım. Yaklaşıyorlar. Tipe bak. Hay hay. Geliyor. Foxy Reis geliyor. Lan kutuyu unuttuk. Dört bir kenardan geldiler şu anda. Öldüm ki.
Abi belliydi zaten yani. İmkanı yok hani bak bir kenardan o geliyor, bir kenardan o geliyor, bir müzik kutusuna basman gerekiyor. Öbür tarafta Foxy orada geliyor, ona ışık tutman gerekiyor. Hani hangi birine yetişesin? Her neyse arkadaşlar video bu kadardı. Gün 5'e kadar geldim ama 6. gün de açık. Niye bilmiyorum. Bir sonraki videoda ya devam ederiz ya da başka oyunu çekeriz. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da farklı FNAF serileri önerebilirsiniz. Video bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.